Yeni eğitim öğretim yılı kapıda. Türkmence eğitimindeki son durumu ele almak üzere Musul Eğitim Müdürlüğü'ndeki Türkmence Eğitim Bölümü Müdürü Abdullah Muhammed Telafer ilçesini ziyaret etti. İlçedeki Türkmence eğitimi kadrosuyla Telafer Ortaokulu'nda düzenlenen panelde bir araya gelindi. Burada Türkmence eğitiminin ihtiyaçlarına ışık tutuldu. Ayrıca velilere çocuklarını Türkmence eğitimi veren okullara kaydetme çağrısı yapıldı.
دراسة التركمانيان aynı üniversite, aynı hukuku دراسة العربية kiminde. Tıbba gider, hendeseye gider, başka kulliyelere gider, fakültelere gider. Yani hukuku musandı. Buradan seslenim milletime hakikaten sarı kaydetsin uşaqlarını bu okullara. لأنه bizim bu dil bizim kimliğimizdir, heviyemizdir.
Türkmen mekteplerin heger mileket serdan ise, heger talabalar serdan ise, heger binaya serdan ise fe inşallah bunlara havlarıq ve fırriyaq ev menahicler serdan ise. طبعا bizim inşallah menahij متوفرده، ملكت لا بأس يعني خوشته. قالبته bir binaya inşallah bizim xuttamızda var bir özlerine yapak bir ev bir ayrı binaya eliyaq.
Panelde Türkmence okullarından mezun olanların ülkedeki tüm üniversitelerde eğitim görme hakkına sahip olduğunun altı çizildi.
Talabalarımız bitirenler har giderler. Irak'ın her yerinde, her camiasında, her yerde istese okumaya hakkı var, gider okur. Geçen yıl talabalarımız içinden Tamri'de gitti, içinden Adab Lügat Türkiye'ye gitti, içinden talibimiz var Tubbas'tan da okuyor.
Bir yıl Elbayrak Mektebi yalnız bir binaya damlayacaktı. Yani bir çok bir mühim hedefimiz idi. Yıllardır buna düşünüyorduk. Elhamdülillah Allah'a hakklarını inşallah Ali Merdan söz verdi dedi inşallah. Bir yıl mektep açılmayla yeni bir binaya damlarsınız. Safıl evvela secillemek uşaqları bu çok bir mühim noktadır. Yani uşaqlarımız olduysa birinci safta mektep inşallah gelişir.